Bunu alalım.
Sus bakayım. Aa, seninle mi uğraşacağız, işimizi mi yapacağız?
Sen ne diyorsun anne?
Güzel olmasına güzel de yavrum. Ama fiyatı.
2750 ablacığım.
Yeşil olan 1900'dü değil mi?
Fiyat olarak farklı ama şu ana kadar şikayeti olan olmadı bu takımdan.
Dayı!
Hoppa! <laughs> Ne haber lan canavar ha?
İyi, koltuk bakıyoruz dayımlara.
Hoş geldin Salih abi.
Hoş bulduk. Nasılsın Metin?
İyiyim sağ ol. Ya sabah haberlerden rast geldim bir karakol.
Konuşuruz sonra. Nasıl bir şeyler beğenebildiniz mi bari?
Seçtik abi. Bir koltuk takımı kaldı.
Ne? Beğenemediniz mi başka bir şey?
Yok beğendik. İki tane beğendik de.
Ama asıl beğendikleri çok pahalı.
Şşt. Yok abi.
Fiyatını siz düşünmeyin canım. Biz Metin'le hallederiz aramızda değil mi Metin?
Söyledim ama.
Yok oğlum, biz rengine karar vermeye çalışıyoruz.
Bu işler bir kere oluyor anne. Leyla bak kızım. Neyi istiyorsan, hangini beğeniyorsan hiçbir şeyde gözün kalmasın. Yoksa bizim oğlana mahcup oluruz, anlaştık mı? Ha?
Anlaştık abi.
Arzu, birlikte konuşalım istersen.
Yok, ben konuşurum.
Arzu, yani genel anlamda söylüyorum. Mankenlik falan yapmanı istemiyorum ben senin.
Biliyorum hayatım ama söz verdim falan diyor.
Bak.
Akın. Tamam, Arzu konuşacağım diyor. Bir problem falan çıkarırlarsa hep beraber gider konuşuruz. Zorla değil ya, istemiyorsa bırakır.
İşim bitince ara. Ben seni alırım. Okey? Tuna. İstemiyorum model falan yapmasını. Neyse. Baksana senin işler nasıl gidiyor? Bu sergi durumları falan.
İyi. Mardin'de çektiğim resimleri görünce inanamayacaksın. Hepsi çok güzeller.
Ya kusuruma bakmıyorsun değil mi?
Neden?
Yani ne bileyim. Sen bu sergi işini çok önemsiyorsun. Fakat bu konuda hiçbir şey yapamadım sana.
Orada olman yeter benim için, merak etme.
Hadi babam bizi bekliyor.
Gelmek istemiyorum ben.
Akın çocukluk etme.
Yani Tuna lütfen, ben babamla falan konuşamam şimdi.
Tamam ben de geleceğim, yanında olacağım. Neyse problem birlikte çözeriz.
Ya problem falan yok.
İyi o zaman. Ailecek bir şeyler içeriz ha.
Neler söyleyeceğini şimdiden duyuyorum. Ama olmaz. Olmaz. Sırf babam istemiyor diye aşık olduğum kızdan vazgeçmem.
Gidiyoruz yani. Serseri aşığım benim. Efendim baba? Biz de yattaydık, çıktık şimdi. Ya tamam. Biraz kedi fare gibi oldu ama tamam biz oraya geliyoruz o zaman şimdi. Görüşürüz.
Esin Hanım. Daha önce de söylemiştim. Akın benim için çok önemli.
Anlıyorum bir tanem. Biz de aşık olduk herhalde. Ama bu son.
Esin Hanım. Tam anlatamadım galiba.
Asıl ben anlatamadım galiba Arzu. Kırabileceğimiz bir müşteri olsa tamam. Ama bu öyle sıradan bir müşteri değil. Hayır diyemem. Kahveni içseydim bari.
Selam baba. Biz geldik. Tanıştırayım. Akın Demirkan, Nusret Demirkan. Yani baba oğul oluyorsunuz. Barış görüşmeleri için oturalım mı? Evet. Bildiğiniz gibi ikinizin arasında incir çekirdeğini dahi doldurmayacak kadar...
Tuna,
Tamam baba. Haklısın, seni de anlıyorum. Arkadaşına karşı zor durumda kalıyorsun ama sen de birazcık Akın'ı anlamaya çalış. Akın Mine ile denedi. Denedi ama olmadı. E zorla güzellik de olmuyor.
bütün güzelliklerin temelinde zor yatar. Şu gördüğünüz güzel İstanbul zorla alındı. Anneniz sizi zorla doğurdu. Kolay olmadı. Mine'nin, nişanlının babasıyla dostluğum zor kuruldu. Hem de çok zor.
Tamam baba, anlıyorum. Ama yani mutlu olmayacağı bir evlilik.
İnsanı mutlu eden hisleri değil, aklı ve mantığıdır. Ve ben babası olarak kardeşinin ne ile mutlu olacağını çok iyi biliyorum.
Bu yüzüğü Mine'nin parmağında göreceğim.
Baba, bak.
Gitmediğin doğum gününün özrü olarak ve böylece hepimiz mutlu olacağız.
Baba Akın'ı birazcık anlamaya çalışsın.
Oğlumu anlamam demek yaptığı hataları kabul etmem anlamına gelmez. Bırak şimdi Akın'ı da. Sergi için davetiye falan bastırmışsın. Dün bana hiç bahsetmedin bundan. İlter'den duydum.
Hay Allah, nasıl oldu düşünemedim. İlter'in bütün işi gücü benim ya.
İşi gücü sen veya değil kızım.
Tamam baba. Bu konu hakkında konuşmayalım.
Muhtar. Nasılsın?
Sağ olasın komutan. Siz nasılsınız?
İyi olmak zorundayız muhtar. Duymuşsundur.
He, duymuşum. Hepimizin başı sağ olsun.
Çocuklar nasıl? Ufaklık nasıl oldu?
Sayenizde daha iyiler komutan.
Ha, unutmadan. Ahmet amcasından bir ufak hediye. Muhtar, haberler sende.
Vallahi komutan haberler iyi değil.
Nedir?
Çobanlar konuşurken duymuşam. Dar geçidin orada bir grup görmüşler.
Kaç kişiler?
Vallahi bilmeyem. Kendi aralarında konuşurken duymuşam. Öyle yani.
Peki, sağ olasın. Var mı bizden bir isteğin, bir arzun?
Sağ olasın komutan. Başka bir şey yoksa müsaadenizle ben gidem artık.
Komutanım, siz daha iyi tanırsınız ama tavırları falan.
Yok yok, 5 yıldır tanırım. Vatanına milletine bağlı adamdır. Hem onun sayesinde birçok başarılı operasyon yaptık. Bir anlamda hem kendi hayatını hem ailesinin hayatını tehlikeye atıyor. Tedirgin olması doğal.
Siz öyle diyorsanız.